Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Hep umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber konuşamadım, Allah'ım kesin öleceğiz. Hocam buraya düşme. Hocam baş videonun başı çok tuhaf bir şey oldu ama kendimi ifade edemedim ki. Aynen kanka, ama hiç silah verme, tamam mı? Hiç silah, ha, tamam verme. Oo, şş. Bir şey söyleyeyim mi? Verirsen aman maazallah bir yerlerine bir şey olur. Hasbinallahım ya Rabbim. Usandım vallahi, çekmeyeceğim artık ya. Ya çekmeyeceğim onu istiyor ya. Yemin ediyorum çekmeyeceğim onu istiyor ya. Bak oraya adam atladı. Yüzde bir milyar bak. Yüzde bir milyar adam da Allah'tan şey yokmuş ya. De diyeceğim de arkadaşlar dur. Seti güzelmiş. Seti çalarık. Burada adam var var. Bu adam sadece böyle burada olan olmuş olamaz. Buralarda bir yerlerde adam var. Hocam neredeysen çık bak. Telefonumu kastırıyorsun zaten. Demedim mi size? Ya pompalı veriyor. Sadece pompalı veriyor. Çıldıracağım ya. Kanka. Ya abi vallahi yeter. Billahi yeter ya. Pompalı verip verip duruyor ya.